Evet, maç başladı sayın seyirciler. Güzel bir atmosferde güzel bir oyun diliyorum hepinize. Hüseyin hocam, bu güzel goller bekliyorum. Şutlar uzaktan mükemmel. Önceki maçlarda tanıyoruz. İlk şutunu uzaktan denedi ama Yavuz'un sırtına çarptı. Yavuz'un sırtına çarptı. <clears throat> Ali. Nurullah. Baktı ileriye doğru, Ali'yi gördü. Ali göğsüyle dedi topu. Ali Osman. Ali Osman. Ali Osman geriye kalecisine döndü. Ahmet Gümüş. Kontrol onda. Bozmuyor. Nurullah. Nurullah eksenine baktı. Topu verdi Ali'ye. Ali. Ali bir çalım. Ali. O Ali değil o. Ali, Ali o. Evet. Karşı uzaktan görmüyoruz. Ramazan. Nurullah. Nurullah. Enes. Defansa Veysel. Araya verdi Enes'e. Messi'ye top ilk defa geliyor. Maç başladı başlayalı. Bir dakikayı dolduruyoruz. Messi. Messi aldı gazını gidiyor. Messi. Nurullah müdahale etti. Geriye dönmek zorunda kaldı. Korner. Messi'nin çok kötü bir geri, geri pası. İnanılmaz bir şey. Korner kullanacak. İlk tehlike geliyor mu? Verdi. Yanlış yere verdi. Yanlış yere verdi. Olmadı. Baktı topu. Oyuncular ısınmak üzere. Hüseyin hocam. Hüseyin. Hüseyin kendi etrafına baktı. Kimse yok. Messi gördü. Messi sağ kanata indiriyor. Messi. Messi aldı topu. Messi baktı. Messi Yavuz'u gördü. Messi Yavuz'a verdi. Yavuz ileriye doğru geçti. Hüseyin vuracak mı? Vurdurmadılar. Geriye dönmek zorunda kalıyor mu? Baktı arkadaşlar döndü. İleriye baktı. Çok güzel Yavuz'a bir pas. Baktı kaleye doğru. Yavuz. Yavuz güzel hareketlerle başladı bu akşam. Oradan çıkabilecek mi? İsa! İsa! Bu akşamın yıldızı mı olacak İsa? Güzel hareketlerle başladı. Nurullah defansa baktı ileriye doğru. Ali'ye. Ali baktı ileriye doğru, kimse yok. İshak Nurullah'ı gördü. Nurullah aldı topu. Nurullah, Nurullah. Çevre tarafına bir döndü. Topu atacak adam bulamadı. İsa vermek istedi ama top hızlı out. Pas cut out. Kalede Fatih. Baktı atacak kimseyi bulamadı. Uzun degaj kullanmak istedi. Kaleye sert bir vuruş olmadı. Enes. Ramazan önünde Messi. Yavuz'a. Erhan. Yavuz girdi araya. Kale bomboş. Kaleye gidiyor. Ters bir vuruş. Ters bir vuruş. Korner. Ters bir vuruş. Korner. Kendi kalesine mi oluyordu diyordum.
Hüseyin şu anda, Hüseyin! Uzaktan şutları sever. Vurdu mu atar, gol olur. İlk denemesini yaptı bu akşam. Bakalım ne olacak? Maç heyecanlanacak mı yoksa durağan mı seyredecek? Ver topu Ali'ye. Ali. Ali baktı. İsa gelmedi, araya girdi. Yavuz, Messi, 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 Messi girdi aradan. Messi, İsa! Kaçırma be İsa! Yapma İsa! İsa bakar, vurur o. Vurdu. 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 Ama out. Isınma şutları bunlar. Bir tarafta Hüseyin, bir tarafta İshak. Bu akşam denemeleri yapıyorlar. Bakalım maçın ilerleyen saatlerinde ne olacak? Güzel bir havalandır topu Yavuz'a. Yavuz kafayla yumuşattı. Messi'ye. Messi. Messi Faruk. Messi Faruk. Yapma be Faruk. Ramazan verdi pasını Ali'ye. Ali ileriye doğru Ali Osman. Ali Osman alamadı topu. Hüseyin veriyor pasını Messi. Hüseyin baktı etrafına, kimse yok mu? Yavuz. Yavuz döndü. Yavuz. Muhammed İshak. Verdi topu Nurullah. Nurullah gidiyor. Nurullah köşeden gitti. Geriye döndü. Bakıyor arkadaşlar aradı. Verdi Ramazan'a. İleriye doğru bir Ali Osman'a. Ali Osman jübilesini yapıyor bu akşam. Ali Osman bakalım ne yapacak bu akşam. Ali Osman'dan güzel hareketler. İshak! Oh my goodness. Mükemmel bir şut. Nurullah bekliyordu ama onu görmedi. Özür diledi. Arkadaşından özür diledi. Güzel bir asist yaptı. Güzel bir gol olabilirdi. Maçta henüz gol yok. Dakika beş. altıncı dakikanın içerisine gireceğiz. Hüseyin aldı topu. Çevirdi eksen tarafa doğru, baktı kimse vermiyor. Aradan girmeye çalışıyor. Hüseyin vurur mu? Vurdu. Yavuz. Yavuz. Yavuz geri topuk pas. Hüseyin'e gelmedi. Emrah. Oo, sakatlık mı var bakıyoruz orada. Hakem oyunu durduracak mı? Durdurmuyor. Devam diyor. Devam. Devam, devam. Emrah araya girdi. Veysel. Veysel Nurullah araya girdi. Bir oyna bir topa. Em, Emrah. Ali Osman orada değil. Yanlış yere verdi topu. Top bir oyna bir böyle gidiyor. Verdi pasını. Veysel, Veysel, Ali Osman, Veysel, Ali Osman. Orada bir vuruşma var. Ali Osman aldı. Ali Osman galip geldi. Nurullah el var. El var. Hakem el var dedi. Ali Osman verdi pasını Muhammed İshak. İshak. Bakasetası İshak. Ali Osman kaçırma Ali Osman. Korner kazandırdı. Korner.
Yanlış yere İsa'ya verdi topu. Enes uzun bir top Yavuz'a. Yavuz'a güzel bir asist. Yavuz. Yavuz baktı kaleye, vurdurmadı o. Ali'den nokta müdahale. Nokta müdahale. Çok güzel bir müdahale. O top o, o top kendi kalesine nokta bir müdahale. Hiçbir şey olmadı. Çok güzel kıl tereyağından kıl çeker gibi bir müdahale oldu. Kim gidiyor? Ramazan aldı topu. Ramazan çıkıyor mu ileriye doğru? Muhammed İshak verdi Ali Osman'a. Ali Osman araya vurdu ama Messi girdi. Muhammed İshak pas oldu ve gol! Yanlış bir pas ama affetmeyen kim? Muhammed İshak. Affetmedi. Hatayı affetmedi. Hatayı affetmedi. Aldı at dedi ve topu gole attı. Maçta ilk gol. İnanılmaz bir anlar. Olmayan goller oldurdular. Bakalım ne cevap verecek rakip. Verdi pasını ileriye doğru Yavuz, Yavuz, Yavuz! Yavuz, Yavuz, Yavuz verdi cevabını. Cevabı verdi. Fazla gecikmeden cevabı verdi Yavuz. Maçın yıldızları bunlar. Maçın yıldızları. İki takımın forveti de sen atarsan ben atarım dedi. İşte güzel bir gol. Bacak arasından güzel bir gol. Durum bir bir. Maç ısındı. Artık her şey olabilir. Uzaktan bir vuruş, Ali Osman jübilesini yapıyor bu akşam. İsa Adana'yı devirdikten sonra gitmiyor diyor. Sindiremiyor diyor. Uzaktan bir şut. Çok güzel bir vuruş ama out. Messi hatasını telafi ettirdi mi? Yavuz hemen cevap verdi. Erken bir cevap oldu. Muhammed İshak baktı. Ali, Ramazan baktı kaleye doğru, geçmedi. Oh, oh, oh. Ali Osman, Ali Osman. Kalede ön inanılmaz anlar. Kalenin etrafında çok. Baktı kaleye doğru gidince vurur o. Vurur o. İsa'ya verdi. İsa kaleci. İsa mükemmel vurdu. Ama Ahmet Gümüş benden kaçmaz dedi. Kaçırmadı golü. İnanılmaz şeyler oluyor. Güzel bir akşam. Güzel bir atmosfer. Bakalım neler olacak. Muhammed İshak aldı topu. İlerliyor. İlerliyor. Bakıyor, arkadaşının gelmesini bekliyor. Alan. Saat torpil geçeyim. Yani işte. <laughs> Nurullah bu akşam toplam pek fazla buluşamadı. Oo! Gavura vurur gibi vurdu. <laughs> Muhammed İshak. Güzel şutlar oluyor. Enes uzun bir top İsa'ya. İsa geçiremedi. Yapma be İsa. Yapma. Muhammed İshak Ali Osman'a baktı. Kim var orada? Kim var? Aradan geçirmeyeceğim. Muhammed İshak geldi bir pas. Nurullah, Nurullah, Nurullah. Hadi Nurullah. Nurullah döndü. Nurullah baktı. Nurullah İsa önünde. Nurullah vuramadı. Çıkamadı o aradan. Çıkamadı. Ramazan baktı kaleye doğru. Korner. <clears throat> Maç hızlandı. Çok güzel anlar oluyor. Ali Osman out. Yok, çıkmadı, çıkmadı. Kalenin önünde karamboller. Yavuz hücum şansı başladı. Kontrada gitti Yavuz. Yavuz geçerse gol olur. Bu gol olur. Hüseyin, Yavuz. Yavuz baktı kaleye. Yavuz, Yavuz verdi Hüseyin'e. Yattı Ali Osman önüne. Hüseyin, Yavuz, Yavuz. Enes, Enes kaleciyle baş başa Yavuz. Ali Osman kalede direkt oldu. Adeta set oldu kalenin önünde. Ali Osman geçirmedi. Helal olsun Ali Osman. Korner. İkinci bir korner daha mı? Yok, out. Nurullah Yavuz kalecisine dönüyor. Abisi Fatih'e.